Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce lütfen emeğe saygı olarak videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açıp bize destek olmayı unutmayın. Kerem Bürsin ve sevgilisi Hande Erçel ile birlikte ailece Bodrum'da tatil yapıyor. Bürsin ve Yıldırım ailesi tatil ve birlikte çalışmak için Bodrum'da. Hande Erçel kameralara böyle yakalandı. Hande Erçel ve Gizem Erçel kameralara böyle yakalandı. Güneşin ve denizin keyfini süren abla kardeşin yepyeni fotoğraflarını sizler için getirdik ve sizlere sunuyoruz.